Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlarımızdan gelen bazı yorumlar üzerine ben bu videoyu çekmek istedim. Aslında çok da uzmanı olmadım. Sadece kendi tecrübelerim üzerinden yorum yapabileceğim bir konu. Arkadaşlarımız özellikle TYT sınavında normalde test kitaplarından çalıştıklarında bir konuyu dinleyip o test kitaplarından çözdüklerinde soruları çözebildiklerini ama sınav esnasında iyi bir sonuç elde edemediklerini, matematikten boş bıraktıklarını söylüyorlar. Bunun için nasıl bir yorum yapabiliriz? Şimdi dediğim gibi ben bu konunun uzmanı değilim. Kendi tecrübelerimden, kendi düşüncelerimden sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle ben TYT sınavının illa hani sayısal öğrenciler için özellikle söylüyorum ya da eşit ağırlıklar için söylüyorum. Hani matematik odaklı bir sınav olmadığını düşünüyorum. Biz sınavın genelinde iyi netlere ulaşırsak onun katkısı bize zaten olacaktır. Tabii ki sayısalcılar, eşit ağırlıkçılar matematiğimiz iyi olsun, iyi yapalım, yüksek yapalım diye uğraşıyorlar ama bence ne kadar çok soru çözsek de eğer süre olarak çok hızlanamıyorsak matematiği daha sonraya da bırakabiliriz. Bu kişiden kişiye değişecektir ama genel manada böyle olabileceğini düşünüyorum. Yani biz Türkçeyi, sosyali, feni matematiğe göre daha hızlı yapıyorsak onları önce yapabiliriz. Orada 80 soru var. O 80 soruda iyi bir nete ulaşırsak yanına da sınavımızın son zamanlarında harcadığımız süreyle yaptığımız matematik netlerini eklersek bence yine iyi bir sonuç gelecektir. Yani psikolojik olarak da daha çok net yapmak insanı rahatlatır diye düşünüyorum. Zaten bir sürü deneme sınavına girebiliyorsunuz. Her hafta deneme sınavı olabiliyorsunuz. Deneme kulüpleri var. Bir sürü yayının denemeleri var. Oralardan kendinizi test edebilirsiniz. Yani önce Türkçe çözeyim, sosyal çözeyim, fen çözeyim, matematiği sona bırakayım. Bakalım ne olur diye görebilirsiniz. Sonuçta bizim soru çözmemizin mantığı bence temelde şu. Hani benzeri çıkarsa daha hızlı yorum yapabilmek. Mesela bir sınavda sizin ilk defa o soru tarzında o ilk defa gördüğünüz 5 tane soru tipi olsun. Onların normalde vaktiniz olsa siz aslında çözebilirsiniz. Ama ilk defa o soru tipini gördüğünüz için bir tanesine 10 dakika, diğerine 10 dakika harcasanız toplamda belki 40-50 dakika vakit geçer. Bunu yapamadığınız için onları es geçmiş oluyorsunuz. Bu da matematik netlerinizi düşürüyor. Temel mantıkta ne kadar çok soru çözersek o soruların benzerliği sınavda gelebileceği için ve biz de bu soruda böyle yapıyorduk diyebileceğimiz için bence bir soru çözmüş oluyoruz. Yoksa bence konunun temel mantığını anlayan bir öğrenci vakti varsa tüm sorulara ne yapabilir? Yorum yapabilir. Ama süremiz kısıtlı olduğu için bu yorumu hızlı yapmamız gerekiyor. Bunun için de o sınavda çıkan soruların benzerlerini daha önceden görmüş olmamız gerekiyor. Bu sebeple de biz ne kadar çok soru çözersek o kadar çok soru tipi görmüş ve sınavda yapabileceğimiz soru sayısını arttırmış oluruz. Ama bazen de ne kadar çok bunu yaparsak yapalım bence sayısal bir kapasitemiz var. Belli bir hıza ulaşabiliyoruz ama üstüne çıkamıyoruz. Onun için bence canımızı sıkmadan hangi dersimizden daha hızlı şekilde nete kavuşabiliyorsak o dersimizi bence sınavda öncelikli çözelim. Matematiğe takılmayalım. Toplam netimizin fazla olmasına odaklanalım diye düşünüyorum. Benzer bir mantığın AYT içinde geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Hani geçen yılki sınava falan baktığımızda da zaten böyle işlemli sorular da yine bu sene gelebilir.
Gelmeyebilir. O önemli değil. Önemli olan çözdüğümüz kitaplardaki her bir soruyu iyice özümsemek. Aa, bu soru tipinde bunu yapıyorduk. Böyle bir şey olursa şöyle düşünüyorduk diyebilmek. Bunu yaptığımızda hem Tyt'de hem de AYT'de matematikte diğer dersleri de iyi yapabileceğimizi düşünüyorum. Yine de size en iyi yol gösterici, sizi tanıyan, bilen öğretmenleriniz, arkadaşlarınız olacaktır. Ben de burada dilim döndüğünce bir şeyler söylemek istedim. Umarım burada anlattıklarım sizler için faydalı olmuştur. Sizleri seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.